Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici T V. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Audacity eğitim serimizin on yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size bir ses dosyasını nasıl ters çevirebileceğinizi anlatacağım. E, hemen başlayalım. Hemen şimdi dosya al, e, ses diyorum ve şurada gördüğünüz müzik dosyasını içeriye aktarıyorum. E, ve sesimizi şöyle son kısımlarına doğru bir, e, sesimizin bir son kısımlarına doğru bir dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi ses bu şekilde. Şimdi sesin hepsini seçiyoruz. Yani tabii sizin çi-, ters çevirmek istediğiniz belli bir alan vardır. Onu böyle de seçebilirsiniz tabii. Ama ben hepsini seçip göstereceğim. E, ses dosyasının hepsini seçtim ve etkiler kısmından ters çevir dedim. Sakın evir komutuyla karıştırmayın. Evir komutu ses dalgalarını birbirine çevirir. Hani dosyanızı ters çevirmez. Ses dalgalarını sadece şurada gördükleriniz bunu buraya, bunu oraya aktarır. Biz ters çevir komutunu bunu uyguluyoruz. Bunu uyguladık ve şimdi ses dosyamızı baştan dinleyelim. Evet, duyduğunuz gibi ses dosyası tersten, e, başladı. Bu şekilde siz de ses dosyalarınızı çevirebilirsiniz. E, eğer bir kısmı mesela ters çevirmek isteseydik, mesela bir kısmı düzel-, düzleştirelim biz. Şimdi şu kısmı bir temizleyelim. E, sonra şu kısmı seçelim ve etkiler kısmından ters çevir diyelim ve normal haline geri getirdik. Şimdi şuradan bir dinlemeye başlayalım sesi. Evet, duyduğunuz gibi sesin burada yeniden normal haline döndüğünü duymuşsunuzdur. Ee, siz de bu sayede ses dosyalarını tersten çevirebilirsiniz. Farklı farklı bir şeyler elde edebilirsiniz yani. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.